Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canlılarda enerji dönüşümleri konusunun kemosentez kısmına bakacağız. Bir önceki videomuzda fotosentezden bahsetmiştik. İzlemediyseniz önce onu izlemenizi tavsiye ederim. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Kemosentez dediğim şey arkadaşlar üretici canlıların yaptığı bir olaydı. Biz üreticilere ne demiştik? Ototroflar demiştik. Kendi besinini kendi üreten canlılara ototroflar ya da üreticiler diyoruz. Ototroflar inorganik maddeden organik madde sentezi yaparlar. Eğer bunu ışıkla yapıyorsa fotosentez yapıyor. Eğer farklı yollarla yapıyorsa kemosentez yapıyor demiştik. Neymiş bu farklı yollar? Organik madde oksidasyonu sonucu açığa çıkan kimyasal enerji ile inorganik maddeden organik madde sentezine kemosentez diyoruz. Kemosentezi sadece bazı prokaryot canlılar yapıyor. Bazı arkeler veya bazı bakteriler. Yani ökaryotlardan hiçbiri kemosentez yapamaz. Burada karşımıza şöyle sorular gelebilir. Ee, ökaryot canlılar ototrof olabilir mi? Evet, olabilir. Prokaryot canlılar ototrof olabilir mi? Evet, olabilir. Ama ökaryotlar kemosentez yapamaz şeklinde yorum yapabiliriz. Şimdi kemosentezin iki basamağı var. İlk olarak oksidasyonla enerji üretiyorum. İkinci olarak da ürettiğim bu enerjiyle besin sentezliyorum. İki basamakta gerçekleşiyor. Daha basit fotosenteze göre, o yüzden öğrenmemiz daha kolay olacak. Bizim elimizde bir inorganik madde var. Bunu oksijenle oksitliyorum ve tepkime sonunda bir yan ürün oluşturuyorum. Bu yan ürünle birlikte enerji de açığa çıkarıyorum. Bu birinci tepkimemiz. Oksidasyonla enerji ürettik. İkinci olarak karbondioksit ve suya burada ürettiğim enerjiyi dahil ederek bunu neye çeviriyorum? Besin ve oksijene çeviriyorum. E farkındaysanız kemosentezde atmosfere oksijen verme gibi bir durum ortaya çıktı şu anda. Çünkü tepkimeden oksijen çıktı. Ama kemosentez yapan canlılar fotosentez yapan canlılar gibi atmosfere oksijen vermiyorlar. Bunlar ürettikleri bu oksijeni metabolizmalarında kullanıyorlar. O yüzden diyeceğiz ki atmosfere oksijeni verenler fotoototrof canlılardır.
Şimdi kemosentez yapan canlılar enerji kaynağı olarak demir, amonyak, işte nitrit, nitrat, hidrojen, hidrojen sülfür, sülfür gibi maddeleri oksitleyebiliyorlar. Burada oksidatif fosforilasyonla A T P sentezleniyor. Oksidatif fosforilasyondan ilk videomuzda bahsetmiştik. Onu da izleyebilirsiniz. Kemosentez hem gündüz hem gece gerçekleşir diyoruz. Önemli bir ayrımdır. Şimdi fotosentez yapan bazı bakterilerde de biz hidrojen sülfürden bahsetmiştik. Onlar da hidrojen kaynağı olarak su değil hidrojen sülfür kullanıyorlardı. Yani H iki S fotosentezde hidrojen ve elektron kaynağı olarak kullanılırken kemosentezde enerji kaynağı olarak kullanılır diyoruz. Ayrım burada başlıyor. O yüzden önemli. Peki kemosentezi ben nerelerde kullanıyorum? Mesela metal etkisiyle kirlenmiş suları temizlemek amacıyla, boya endüstrisinde, madde döngülerinde, özellikle azot döngüsünde, biyoyakıt, biyogaz gibi üretimlerde. Yani bu amaçlarla ne yapıyorum? Bu canlıları ben kemosentez yapan canlıları kullanıyorum. Şimdi fotosentezle kemosentezi bir karşılaştıracak olursak tablomuza bakalım birlikte. Ortak yönlerine bakalım önce. Şimdi ikisi de inorganik maddeden organik madde üretiyor. Çünkü bunların ikisi de neydi? Ototrof yani üreticiydi. İkisi de karbondioksit kullanıyorlar. Bu karşımıza şöyle de gelebilir. Karbondioksit özümlemesi olarak da gelebilir. Her ikisi de ne yapar? Karbondioksit özümlemesi yaparlar. Çünkü karbon kaynağı olarak karbondioksiti kullanırlar. Her iki olayda da A T P sentezlenir. Her iki olayda da enzimler kullanılır. Her iki olayda da oksijen üretilir ama her ikisi de atmosfere vermez. Her ikisinde de E T S yani elektron taşıma sistemi görev yapar diyoruz. Peki hocam farklı yönleri nelerdir? Fotosentezde ne olması lazım? Klorofil olması lazım ki fotosentez yapabileyim. Kemosentezde ise buna gerek yoktur. Fotosentezde prokaryot ve ökaryotlarda görülürken kemosentez sadece prokaryotlarda görülür. Fotosentezde bana ışık enerjisi lazım. Kemosentezde ise kimyasal enerji lazım. Fotosentezin hidrojen kaynağı hidrojen sülfür ve sudur. Kemosentezin hidrojen kaynağı sadece sudur. Fotosentez gündüz gerçekleşir. Kemosentez gündüz gece durmaksızın gerçekleşir. Fotosentezde atmosfere oksijen veriyorum. Kemosentezde oksijen üretsem de atmosfere vermiyorum.
Fotosentez. Şimdi sırada konuyla alakalı sorularımız var arkadaşlar. İsterseniz önce videoyu durdurup kendiniz çözün. Cevaplarınızı bir kontrol edin. Bakalım kaç yanlışınız çıkacak ya da kaç doğrunuz çıkacak. Yorumlarda belirtebilirsiniz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki canlılardan hangisi kemosentez yapmaz demiş. Kemosentez yapan canlılarımız prokaryot canlılardı. Yani bana ökaryot olanı soruyor. Nitrit bakterisi prokaryottur, kemosentez yapabilir. Demir bakterisi, metanojen arke, kükürt bakterisi bunlar prokaryottur, kemosentez yapabilirler. Ama siyanobakteriyi ben size nerede anlatmıştım? Fotosentez videosunda anlatmıştım. Siyanobakteriler fotosentez yaparlar diyeceğiz. Kemosentez yapan canlılar için ifadelerinden hangileri yanlıştır demiş. Hepsi bir hücrelidir. Evet, çünkü prokaryotların tamamı tek hücreliydi. Ökaryot hücre yapısına sahiptir. Hayır, hepsi prokaryottu. Klorofil pigmenti bulundurmazlar. Evet, çünkü fotosentez yapmıyorlar. Atmosferdeki oksijeni sadece fotosentez yapanlar arttırıyordu. O yüzden cevabımız Ceyhan diyoruz. Atmo- Kemosentez tepkimeleri sırasında grafiklerindeki durumlardan hangileri gerçekleşebilir? Ben kemosentez yapıyorsam ortamdaki karbondioksiti kullanırım. Ortamdaki suyu kullanırım. Çünkü ne yapıyordum? Karbondioksit ve suyu bir miktar enerji yardımıyla besine çeviriyordum aslında. Besin artı oksijene çeviriyordum. Atmosfere verilen oksijen artmaz. Çünkü ben burada ürettiğim oksijeni metabolizmada kullanıyordum. E o zaman cevabımız Denizli olmuş olur. Sıradaki sorumuza bakalım. Kemosentez yapan bir canlıda aşağıdakilerden hangisi kesinlikle bulunmaz demiş. Şimdi ribozom prokaryotlarda bulunuyor. A T P sentezlemek için A T P sentaz tabii ki bulunmalı. Hücre çeperi bakterilerde bulunabilir, arkelerde de bulunabilirdi. Bu arada hücre duvarı kimde vardı? Babamda vardı diyoruz. Bitkiler, algler, bakteriler, arkeler ve mantarlar şeklinde kodluyoruz. Hücre zarı zaten ortak özellik ama doğrusal D N A sadece kimde var? Ökaryot hücre grubunda var. Peki prokaryotlarda nasıl D N A vardı? Halkasal D N A vardı. Sıradaki sorumuza devam ediyoruz. Kemosentez yapan canlıların hücresinde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez demiş. Sübstrat düzeyinde fosforilasyon demiştim ki ortaktı. İlk videomuzdan hatırlayalım. Demek ki bu gerçekleşir. Fotofosforilasyon. Fotofosforilasyon sadece kim yapıyordu? Fotosentez yapanlar yapıyordu arkadaşlar. Yazamadık ama olsun.
Cevabımız Bursa olacak. Diğerlerine de bakalım. Oksidatif fosforilasyonu zaten kemosentez yapanlar yapıyor. Defosforilasyonu yine kemosentez yapanlar da yapar. Protein sentezi zaten ortak özellik diyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda hücresel solunumdan bahsedeceğiz. Daha fazlası için kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda videoları beğeniyorsanız beğenmeyi de unutmayın. Videoların P D F'lerine Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.